Bu makale sizlere Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Bugün P Y D, Y P G, P K K, dün Ermeni çeteleri, bugün Suriye'nin kuzeyi, dün Azerbaycan'ın Karabağ. Hasan Öztürk. Ermenistan'ın otuz yıl önce katliam ve sürgünlerle ele geçirdiği Karabağ meselesinde dikkatimi çeken bir husus var. Türkiye, Suriye'nin kuzeyinde P Y D, Y P G, P K K terör örgütünün oluşturmak istediği terör koridoruna karşı çıktı. Ve o koridoru paramparça edecek askeri harekatlar düzenledi. Şu anda o koridor çöp oldu. Karabağ'la Suriye'nin kuzeyinde oluşturulmak istenen terör koridorunun ne alakası var diyebilirsiniz. Hemen cevap vereyim. Mesele neredeyse aynı. Şöyle ki P Y D, Y P G, P K K Suriye'nin kuzeyini işgal ederken onlar gibi düşünmeyen yerli halkı topraklarından sürdü. Örneğin yüz binlerce Kürt evini barkını bıraktı. üç yüz bini Kuzey Irak'a, belki iki katı Türkiye'ye sığındı. Yine hatırlayın, Aynel Arap'tan bir günde yüz yetmiş bin Kürt Türkiye'ye sığındı. Ama DAEŞ oradan çekildikten sonra P Y D, Y P G, P K K Türkiye'ye sığınan Kürtlerin dönüşüne izin vermedi. Kendi gibi düşünmeyen Kürtler dahil bölgenin tüm halklarını sürdü. bin dokuz yüz doksan birde peki ne oldu? Bu soruyu yirmi altı yıldır Azerbaycan'da yaşayan sevgili dostum Türkiye Azerbaycan İş Adamları ve Sanayicileri Derneği Başkanı Hüseyin Büyükfırat'a sordum. Cevabı şu: Uluslararası güçler henüz Ermenistan yokken Zengezur koridorunun etnik yapısını değiştirmişlerdir. Ermenistan'ı İran'a bağlayan ve Nahçıvan'la Azerbaycan arasına hançer gibi saplanan koridor, oradaki Müslüman ahaliyi Türk-Kürt sürmüşler yerine Ermeni nüfusu yerleştirmişlerdir. bin dokuz yüz doksan bir yılında da Ermeniler bu kez Karabağ'ın İran sınır hattı bölgesindeki Fuzuli, Cebrail, Zengilan ve Kubatlı ile Ermenistan sınırındaki Kelbecer ve Laçin'deki Müslüman ahaliyi topraklarından sürdü. bir milyon kaçkın, sürgün var şu anda. Bu insanların çoğu Türk ama içlerinde Müslüman Kürtler de var. Sadece Ezidilerin bir kısmının kalmasına müsaade edildi. Bölgedeki Müslüman nüfus neredeyse sıfırlandı. Bugün P Y D, Y P G, P K K'nın Suriye'de yaptığını dün Ermeniler Karabağ'da yaptı. Sürgündeki Kürtlerle Bakü'de karşılaştım. Bir anı. iki bin on beş yılında bir günlüğüne Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye gitmiştim. Dostlarımızla akşam yemeği için Nesimi Mahallesi'ndeki Büyük Fırat restoranını tercih etmiştik. Yemek sırasında masamıza iki kişiyi getirdi ev sahibimiz Hüseyin Büyükfırat ve şöyle dedi. Hasan abi bak, bu Hacı İbrahim'dir. Bu da kardeşi Hacı Kemal. İkisi de Azerbaycan Kürdüdür. Ve bin dokuz yüz doksan birde Ermenistan'ın işgal ettiği Karabağ'ın Kubatlı bölgesinden evlerini barklarını bırakıp Bakü'ye sığınmışlardır.
Hacı İbrahim ve Hacı Kemal'le o gün şöyle sözleştik. Bir gün Ermeni işgalindeki Kubatlı özgürleşecek ve biz onların evinin bahçesinde bir akşam yemeğinde buluşacağız. O gün bugündür inşallah. Şehitler hıyabanındaki şehitler aşkına vuruyoruz işgalci Ermenileri. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye yolunuz düşerse ilk gideceğiniz mekanlardan biri Şehitler Hıyabanı'dır. Şehitlik de dikkatinizi elbette bin dokuz yüz on sekizde Bakü'yü kurtaran Kafkas İslam Orduları Komutanı Nuri Paşa ve askerleri anısına dikilmiş anıt ve şehitlerin isimleri çekecektir. Sonrasında şehitliğin sağ tarafındaki koyun koyuna yatan Karabağ ve Bakü şehitlerinin mezarları elbette. Her gittiğimizde elimize alabildiğimiz kadar karanfil şehit mezarlarına bırakıp anıtın önünde cümlesine dua ederiz. Nuri Paşa'nın askerlerine de bin dokuz yüz doksandaki Rusların Bakü'deki katliamında şehit edilenlere de Karabağ'da bin dokuz yüz doksan bir doksan üçte Ermeni çetelerince şehit edilenlere de. Ermenistan'ın işgal ettiği Karabağ'dan Azerbaycan topraklarındaki sivillere yönelik saldırısından sonra otuz yıldır beklemede olan Azerbaycan karşı taarruza geçti. bin dokuz yüz doksan birden bu yana birçok badireyi aşama aşama atlatan Azerbaycan devleti, son beş yılda hem ekonomik, hem siyasi hem de askeri alanda hiç olmadığı kadar güçlendi. Bu güçlenmede iki liderin Erdoğan ve Aliyev'in rolü çok büyük. Düne kadar arkasına Rusya'yı alan Ermenistan işgal ettiği topraklardan geri çekilmeyi hiç düşünmezken, bugün Azerbaycan ordusunun envanterinde bulunan İHA ve SİHA'larla Ermenistan ordusunun hava ve kara savunma sistemleri yerle bir ediliyor. Henüz daha kara harekata başlamadı. Daha henüz Azerbaycan ordusu yürüyüşe başlamadı. Ama şu aşamada bile ortada büyük bir zafer var. Çok açık söylüyorum. Azerbaycan şu anda öz yurdunu işgal etmiş olan Karabağ toprakları, Ermeni ordusunu ve paramiliter güçleri, çeteleri vuruyor. Her attıkları kurşun, her attıkları bomba hedefini bulsun inşallah. Zafer Azerbaycan'ın olsun inşallah. Bu makale sizlere Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuldu. Hasan Öztürk.